Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına hoş geldiniz. YouTube'da abone olun. Her zaman video yüklediğimde size gelsin. on ikinci ayın on ikisinde yazdım. Seni biliyorum. Aşkla yak beni. <laughs> Her şey yaratmışsın. Sahibi sensin. Eğer uçuyorsa müsaade, müsaade senin. Alemi yarattın. <clears throat> Canlıyı yaşattın. Seni biliyorum. Aşkla yak beni. Bu diyerek anar sudan yüzüyor. Sürgü, sürüngen, sürünür, yerlerde gezer. Melek sürügen, sürünüyor, yerlerden gezer. Felek döner çarkın, emelin nedir? Seni biliyorum, aşkla yak beni. Hayat böyle gelmiş isminle, isminle zikir. Gün ömürden gider, sevdan aşkımdır. Adınız dilimde, gönlüm sendedir. Seni biliyorum, aşkla yak beni. Aklım kalbimdesin. Aklım kalbimdesin. Yürek yanıyor. Gönül sevdam ise görmek istiyor. Görmeden sevmişim, dilek diliyor. Seni biliyorum, aşkla yak beni. Derinlerde sevdim, sel gibi coştum. Serim hep düşen, düşende ferahlanır can. Sana varmak için dertler çekerim. Seni biliyorum, aşkla yak beni. Gökçeoğlu diler der cemalini, cemaline aşık oldu gözler.
Dilediğim var, kabul eyle göreyim. Seni biliyorum. Yak, aşkla yak beni.